Neriman Tokdil Unlu Mamullerinin Ürkmez Şubesi önündeyiz. Evet, sizi bir tanıyalım.
İsmim Emine Bahar Aşık. 4 yıldır bu işletmede çalışıyorum.
Evet.
İşimden ve patronlarımdan çok memnunum. Kendisinin bu olaydan daha yıllarca önceden de çok iyi bir hayırsever olduklarını, hayvanlara devamlı bağışta, maddi manevi yardımda bulunduklarını hep duydum. Burada çalışmadan önce de biliyordum. Burada çalıştıktan sonra da öğrendim. Kesinlikle bu karalamaları hak etmiyorlar.
O günkü olayı bir anlatır mısınız bize? Şimdi olayın geçtiği yer burası. Şöyle alalım size.
Evet. O gün şurada biz oturulan kısımdaydık.
Evet.
Yanımda ustabaşım vardı.
Evet.
Bir bayan geldi buraya bir tabak mama bıraktı. Ben de dedim ki burası hayvanlar için hani mama beslemek için uygun olmuyor. Hem hayvanlar bir iki hayvan daha yanına yanaşıyor. Buradan düşebiliyorlar veya bu mamalar saçılıyor. ATM'ye gelen insanlar üzerlerine basıyor. Biz kendimiz Aha, evet.
Evet, şurada da bir ATM var.
Arabalar da park ediyor. O mamalar her yere saçılıyor dedim. Biz kendimiz şurada besliyoruz. Orayı da göstereyim size.
Evet. Siz oradan mama tabaklarını aldınız.
Aha, mama tabağı aldım ama almadan önce bayana dedim ki orada beslemeniz uygun değil. Hem dedim zabıtalar bizi bu konuda defalarca uyardı. Burada hani yasak uygun olmuyor diye, dökülüyor diye. Kendisi de dedi ki hangi zabıtaymış o dedi. Onda da dedi benim adımı verin. Benim adım dedi Selda Sarandal. Beni gitsin istediği yere şikayet etsin dedi. Ben de bunun üzerine dedim ki ben size kötü bir şey demedim. Sadece orada beslemiyoruz. Hani şurada kendimiz de şuraya koyuyoruz. Oraya koyabilirsiniz dedim.
Evet, oraya doğru gidelim.
Bu sefer bana bunun üzerine onu oradan al da bak ne oluyor dedi. Ben de mama tabağını aldım şuraya, zaten kendimiz de orada veriyoruz. Ayrıca bizden müşterilerimiz de parayla veya ücretsiz de verdiklerimiz oluyor. Getiren zaten buraya koyuyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi zaten bütün şubelerimizde de su kabı koyuluyor. Hani belki bazen
Yanında da bir şeyler var.
evet, evet.
Evet.
Bunlar her sabah koyulur buraya. Ya, aynen.
Her sabah koyuyorsunuz.
Müşterilerimiz alır, biz veya ister kalan bayatlar var mı diye onlara da veririz. Onlardan koymayanlar olursa biz kendimiz de mutlaka koyarız buraya. Burada olur yani. Su kabı özellikle olur zaten. Onun sonrasında aldım buraya getirdim. Fakat bayan benim oradan mama kabı aldığım fotoğrafları çekmiş ama getirip buraya koyduğumu ya çekmemiş ya da kasıtlı olarak yayınlamamış. Çünkü yorumların hepsinde çöpe attığım söyleniyor.
Evet.
Çöp şurada ayrıca çöp yanı hijyenik mi diye yorumlar yapan olmuş. Çöpün ne kadar uzağı görüyorsunuz. Mamayı aldığım yer de burası. Koyduğum yer de burası.
Evet, şöyle mamaların bulunduğu yerden beri alalım çöpü. Yani aşağı yukarı bir 5 metrelik mesafe var.
Aynen, aynen. Ve çöplerimiz de kesinlikle hiçbir zaman leş gibi değildir, tertemizdir.
Evet, sonra ne oldu?
Onun haricinde ben gittim oraya tekrar. Bayan çekmeye devam etti ve arkamdan el kol hareketleriyle seni sosyal medyada yayayım da gör gününü dedi. Ben de dedim bu yaptığınız suç dedim. Sen görürsün dedi. Allah dedi belanızı versin dedi. Söylene söylene bayan uzaklaştı.
İşte bunun üzerine yan taraftaki esnaftan da görenler oldu. Onlar da zaten komşu esnaflar da,
Evet, bugün kapalı, onlarla da bilahare görüşeceğiz.
evet, onlar da ifadelerini verdiler sağ olsunlar. Olayı gördüler de duydular da.
Tabii siz jandarmaya suç duyurusunda bulundunuz.
Bulundum, bulundum, hemen bulundum. Hatta ilk başta Ürkmez'in haber sayfasında da yayınlanmıştı. Kendilerine arayıp durumu anlattık. Olay bundan ibarettir diye. Onlar görüntüleri, tanıkları dinlediler, gördüler. Ondan sonra sayfalarından paylaşımı kaldırdılar. Çok teşekkür ederim. Fakat şikayetçi olduğum iki isim var. Bu isimler özellikle sayfalarında paylaşıp beni insanların belden aşağıya çok ağır hakaretlerde bulunmalarına teşvik ettiler.
Yani size hedef gösterdiler.
Aynen ve belden aşağı bütün yorumlar ben, ailem, çalışmış olduğum köklü firma, herkesi belden aşağıya sövüp saydılar. Bunların ekran görüntüleri alındı. Ondan sonra bu sayfalar hakkında suç duyurusunda bulundu. Yayın yasağı kararı çıkartıldı ve İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdum. Beni bu şekilde medyaya kötü gösterip belden aşağıya yorum yapmalarına sebep oldukları için, teşvik ettikleri için kendilerinden şikayetçiyim. Sonuna kadar da şikayetçiyim çünkü benim yapmış olduğum hiçbir kötü bir şey yok. Zaten görenler de aynısını söylüyor. Hayvan peşimden gelip mamasını yemiştir.
Peki, teşekkür ediyorum. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Söylemek istediğim tek şey, yapmış olduğum şeyde kötü bir şey olmadığı için
Ama burada özellikle sanki Neriman Tokdil unlu mamullerini linç etme, hedef alma.
hak etmedim. Hedef almışlar, linç etmişler ve sormadan, araştırmadan, benim aslında Neriman Tokdil olmadığımı, çalışan olduğumu araştırmadan, bilmeden Neriman Hanım'a dahi sayısız hakaretlerde bulunulmuş.
Evet.
82 yaşında bir kadının ağlamasına, gözyaşlarına sebep olmuşlar. Yani şu mübarek günde diyecek hiçbir şeyim yok. Yasal olarak zaten hakkımızı arayacağız. Ama böyle yapılmamalıydı. Yani işverenlerim, bu insanlar, bu merhametli iyi insanlar hedef alınmamalıydı. Keşke bir araştırılsaydı. İşin doğrusu en azından bunu yorumları yapanlar içinden burada oturanlar da var. Gelip yeri görebilirlerdi. Olayı bizim ağzımızdan duyabilirlerdi. Belden aşağı çok çirkin olmuş.
Evet, bu arada kameradaki görüntüleri teknik sorumlu olmadığı için alamadık. Jandarmaya verilmiş herhalde görüntüler. Peki efendim, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.